Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kanalımızın ilk premium videosunu e, çekmiş olacağız. Bugün beş tane premium aracımız var. beş tane setimiz var. Boulevard seti Hot Wheels'ın. yirmi birden yirmi beşe kadar olan bir serimiz var. Arkadaşlar video geçmeden önce e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, altta yorum kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Özellikle kanala abone olursanız sevinirim. Çünkü izleyenlerin yüzde doksan altısı abone değil. Abone olursanız sevinirim. Biraz daha e, ailemiz büyümüş olur. Herkese yaymış olur, oluruz bu hobiyi. Videomuza geçelim. İlk aracımız yirmi birinci araç. Ben bu araçları bir hobi bırakan bir abimizden aldım. O yüzden kutuları açık. Yani olması piyasadaki değerinden normalde bu set beş yüz altı yüz civarına satılıyor. Biz tanesini altmış liradan, yani üç yüz liraya aldık seti. O yüzden kutuları açık. İlk aracımız yirmi birinci numara. Türkiye'ye gelen sanırım ilk Boulevard seti bu veya ondan önce Honda Civic, E G kasa ve Mercedes'in olduğu bir set var. Ya o ya bu. O yüzden yirmi bir öncesi pek bulunması zor. Ee, uçuk fiyatlara çıkmanız lazım seriyi tamamlamak için. Bizim öyle bir derdimiz yok. İlk aracımız altmış üç Chevy Nova. Şöyle kartonet tasarımları çok güzel oluyor bu premiumların. Daha öncesinde de sıfır kutusunun üstünden incelemiştik. Bunlar açık olduğu için mecbur açıyoruz zaten. Yani insan bunlara kıyası gelmiyor çünkü aynı bir kartpostal gibi. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Ama bu açık olduğu için hemen aracımızı çıkaralım. Şöyle kutuyu kenara bıraktık. Evet, ilk aracımız Chevy Nova altmış üç model. Böyle mor bir rengi var. Boyası çok güzel. Premium olduğu için zaten. Bu lastiklerimiz kauçuk. Şöyle çıkabiliyor. Aynı bir otuz iki araçlarda, bir altmış dört pardon, bir otuz altı araçlarda olduğu gibi. Ön tarafta kaputumuzda motor çıkıntısı var. Şöyle ön tarafta farlar yine nokta nokta konulmuş. Premium olduğu için onu yapmışlar. Lil iki Short diye bir yazısı var. Altered by Preon mu nasıl bir şey yazıyor orada. Stoplarımız var. Boyası gayet güzel aracımızın. Şöyle çerçevesini yapmışlar kapının gördüğünüz üzere. Ağır, alt üst metal. Şöyle baktığımız zaman altı da metal gördüğünüz üzere. Hot Wheels logosu yine işlenmiş. Jantlar gayet güzel. Premium jantları çok güzel oluyor. Real Riders. Şöyle ağır bir model.
Bu premiumların demir demir olması gerçekten çok hoş. İnsanın eline böyle dolu dolu geliyor. Bir diğer aracımız yirmi ikinci araç Mazda Cosmo Sport bin dokuz yüz altmış sekiz model ve burada bir imzası var gördüğünüz üzere. Mad Mike, artık şirketin sanırım ismi, arabayı dizayn eden. Şöyle çıkaralım. Belki bu yarışlarda yarışmış bir arada, araba da olabilir. İnternetten ona da bakarız. Şu ön tarafta imzası var. Şuradaki imza sanırım diyeceğim ama oradaki imza gayet ufak bir şey. Sanırım değil ama orada da bir imzası var. Mad Mike dediğimiz üzere. Şurada Mazda logosu. Farlar baktığımız zaman yapılmamış gibi duruyor ama şurada hafiften bir detay var. Jantlarımız sarı. Yine kauçuk teker. Teker izi yok. Yine alt üst metal. Zaten premiumlar hepsi aynı şekilde oluyor. Stoplar yapılmış. Araç böyle eski tarz, e, yarış arabalarından. yüz yirmi üç numara mı? yirmi üç mü? yüz yirmi üç sanırım. Yanda Mad Mike Motorsport, aynen. Bir yarış şirketiymiş. Şurada bir Japonca Toyo Tires diyor. Hot Wheels logosu. Altı da aracımızın bu şekilde mavi yapılmış. Bu da gayet güzel bir araç. Evet arkadaşlar, yirmi üçüncü aracımızdan devam edelim. yirmi üçüncü aracımız şöyle yine kartonetine baktığımız zaman gayet hoş. Kartpostal tadında, insan buna kıyamaz. A-, ama şöyle açılabilir. Evet, şöyle. Bu aracımız kutusu en düzgün aracımız. Şöyle regularlarda yaptığım yöntemle bu araçları da çıkarıp inceleriz. Diğer şeylere de, premiumlara da yavaş yavaş geleceğiz. Bu kutusunu da ayırdık bir kenara. Neymiş bu arkadaşlar? Bir daha bakayım. Buick Riviera altmış üç. altmış dört pardon, altmış dört model. Şöyle baktığımız zaman zengin döşeme tabiri kullanılabilir iç döşemesi için. Ka-, krem rengi. Şöyle ön tarafta bir çizgimiz var. Boyasına bakarsanız gayet güzel. Sedefli bir kırmızı, simli bir kırmızı. Ön tarafta farlar yapılmış bakın. Premiumlarda beyaz boyadan böyle nokta nokta koyuyorlar buralara. Jantları çok güzel. Teker izleri var. Yine kauçuk. Her zamanki gibi. Altına baktığımız zaman Hot Wheels logosu yapılmış. Başka modelin ismi yazılmamış. Tayland'da üretilmiş arkadaşlar. Şöyle detaylara baktığımız zaman şurada bakın bir imza var. Hemen bunu büyüteç var şu anda yanımda. Büyüteçle baktığımız zaman Rivera yazıyor sanırım. Kapı kolu şöyle çerçeveler yapılmış. Şuradaki havalandırma yerlerine kadar yapılmış. Arka tarafı da hemen büyüteçle baktığımız zaman yine Rivera bagaj anahtarı, anahtar kısmı bile var detay olarak. Stoplar bakın bir tık farklı bir tonla yapılmış. Pardon, orada stop yok aynen. Stop çerçeveleri yapılmış yani. Şurada da şu aracın tam köşelerde de stopları var sandım. Değilmiş. Gayet güzel. Ön tarafa bir daha bakalım. Şöyle gayet detaylı jantlara baktığımız zaman büyüteci de kullanmış olduk. Aracımız gayet hoş duruyor. Şöyle bir diğer araçla kıyaslayalım mesela. Gerçekten diğer araçtan ucun, uzun. Şöyle yirmi dördüncü aracımıza geçiyoruz. Yavaş yavaş videonun da sonuna geliyoruz. Subaru, yani ilk üç modelden bir anda yeni bir model araca. iki bin on dokuz Subaru V R X S T I. Bu da kutusu düzgün olan araçlardan bir tanesi. yirmi dördüncü araç. Şöyle yine kartonet mükemmel. Subaru'ları severiz. Çıkarıyoruz kutusundan. Bu premiumların ağır olması gerçekten parasının hakkını verdiği hissiyatı uyandırıyor bende. Şöyle baktığımız zaman yine büyüteci getireyim. Yine S T I bakın orada işlenmiş. Subaru Motorsport U S A. Ön tarafta Subaru amblemi. Şurada S T I'lar yazıyor bakın. Aynen. Göstermeye çalışıyorum. Büyüteci çekeyim. Şöyle aracın direkt temiz görüntüsüne de ulaşalım. Yan taraftaki Subaru'nun klasikleşmiş yıldız dekalleri. Şurada da var bakın siyah siyah yıldızlar işlenmiş. Jantlar çok güzel. Tam bir rally aracı jantı. Lastik izlerimiz yok bu araçta. Spoiler plastik olarak yapılmış. Stoplar gayet detaylı güzel yapılmış. Plakalığı var. Subaru logosu yine arka tarafta. S T I'yi Subaru bakın yine sol tarafta da yazıyor. Çok detaylı. Yani şu araç Mini G T tarafından yapılmış olsa iki yüz üç yüz civarı hatta şu anda belki bir fiyat istenecek ama biz bunu altmış liraya aldık. Gayet güzel. Alt tarafına yine bakalım. Şöyle baktığımız zaman iki bin on altı Subaru V R X S T I. iki bin on altı mı? Kutuda iki bin on dokuz yazıyor.
Evet, burada bir hata mı olmuş? Hangisi doğru? Burada iki bin on dokuz yazıyor. Ben acaba dedim yanlış mı okudum? Orada bir hata olmuş. Şöyle bırakalım. Belki alt tablasını başka yıllardan kalma bir şey kullandılar. Hot Wheels bu. Yapabilir böyle şeyler. Ve serimizin son aracı. Bu kutusu en berbat halde olan araç. Bakın araç yukarı çıkıyor, <laughs> aşağı iniyor. Blister artık ayrılmış kutudan. yirmi beşinci araç. Volkswagen Drag Bus. Gayet hoş. Premiumlarda sık sık görülen bir model. Kartoneti yine çok güzel. Kartonetin tamamını kaplamış. Araç zaten büyük bir araç. Kartoneti direkt böyle çıkarıyoruz. Aracımızı bırakıyoruz. Kutuyu aldık kenara. Aracımız Volkswagen Drag Bus. Şöyle üstü beyaz yapılmış. Yan tarafta Moon. Yine Moon şirketinin reklamı var. Ön tarafında Amerikan parkları yapılmış. Volkswagen logosu, farlar. Farlar gayet güzel. Yani detaylı yapılmış yine. Jantlarımız drag arabaları için uygun bir jant olmuş. Şöyle hemen bu aracın bir özelliği de arka tarafı perçinli değil, böyle açabiliyorsunuz. Böyle de sergileyebilirsiniz. Şöyle motor detayı. Şuna bakar mısınız? Jet, jet motoru takmışlar herhalde buna. Amerikalılar bunları, bu tarz şeyleri yapıyorlar zaten. Böyle güzel bir detay olmuş. İçine baktığımız zaman yine bir seri numaraları bir şeyler yazmış Hot Wheels. Bunu kapatalım. Jantlar böyle farka bakar mısın? İki katı arkadakiler. Şöyle egzoz detayı. Stoplar yapılmış. Gayet güzel. Büyükçene bir spoiler'ı var. Araba böyle direkt kalkıyordur, Allah bilir. Gerçekte var mı videosunu videodan sonra bakacağım. Altına baktığımız zaman Hot Wheels logosu, Made in Thailand. Bu Tayland'da üretilmiş Volkswagen Bus yazmışlar oraya. Drag Bus sığmamış. Hemen bir kuplede Frank Sinatra'dan Moon, Fly Me to the Moon şarkısını da seslendirmek istiyorum. Fly me to the moon. Ya bu bir kuple okuyalım hemen. Moon o kadar reklamını görmüşken. Siz de Frank Sinatra'nın şarkılarını dinleyin arkadaşlar. Özellikle yağmurlu havalarda on numara oluyor. Böyle bir e, sakinleşiyorsunuz. Gayet güzel, adamın sesi etkileyici. Frank Sinatra, girin şarkılarına bir bakın. Özellikle Fly Me to the Moon.
Buradaki Moon yazısını gördükten sonra o aklıma geldi. Onu bir dinleyin arkadaşlar. Gayet güzel, ben seviyorum. Ve beşinci yani yirmi beşinci aracımızı da bırakıyoruz. Yani premium araçlar fiyatlarının hakkını şöyle elinize aldığınız zaman hakkını veriyor. Gerçekten ağır olması ve detayları regular'lardan yani olması gerektiği üzere daha iyi. Öyle olması lazım çünkü daha fazla para veriyorsunuz. Yani mümkünse hani hoşunuza giden araçları mesela bu denk gelirseniz toy shop'larda kara borsacılara da pek şey yapmayın yani. Adam koymuş bunu sadece üç yüz liraya, set beş yüz liraya alabiliyorsunuz mesela. Öyle de almayın. Alabiliyorsanız set olarak bulun, uygun fiyatlı alın. Premium araçlar da hani hoşunuza giden araçları almaya çalışın arkadaşlar. Regular'lar da güzel. Regular'lar asla kötü değil. Yani ilerleyen seviyelerde alabilirsiniz tabi. Yani premiumlar güzel. Hoşuma gidiyor benim. Ama çok yani hoşunuza gitmediği araçları da almayın. Hoşunuza giden araçları alın. Çünkü fiyat iki üç katı şu anda. Sanırım seksen üç oldu. Onlar normal regular'lar otuz, hatta yirmi beşe bulabiliyoruz. Gördüğünüz üzere şoklarda falan. Yani hoşunuza giden araçları alın. Güzel oluyor, detaylı oluyor. Ama çok da zorlamayın kendinizi arkadaşlar fiyat olarak. Hakkını veriyorlar fiyatının ama bazı zamanda yani set olarak olmasaydı şu arabayı alır mıydım bilmiyorum. Çok küçük, detaysız. Mesela sette en çok hoşuma giden şu üç araç oldu. Yani yakın detaylarını da paylaşacağım sizlerle. Regular'larda dolap üzerinden bakarsınız. Hoşunuza giden araçları almaya çalışın. Pardon, premiumları. Yakın detay çekimlerini biraz sonra hemen yine video bitiminde ekranınıza getireceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, altta yorum kısmınıza yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler, hoşça kalın.